Sözünde ve işinde doğru olmak, insanı en üstün hayra ve iyiliğe iletir. Hayır ve iyilik de onu alıp cennete götürür. Yalan söyleyen ise yoldan çıkar ve sonunda cehennemi boylar. İşte bunun için Allahu Teala, özü sözü doğru bir insan olmayı, özü sözü doğru olanlarla birlikte yaşamayı emreder. Malının kusurunu gizleyerek yalan söyleyen tacir, yaptığı alışverişin bereketini görmeyecektir. Onun için doğruluk ve doğru sözlülük bütün bir hayatı kucaklamalıdır. Hiç kimseyi, hatta çocuğu bile yalan söyleyerek aldatmamalıdır. Peygamber Efendimiz bir hanımın çocuğuna seslendiğini duydu. "Gel, bak sana ne vereceğim" diyordu. Ona sordu. Çocuk yanına gelince ne vereceksin? Hurma vereceğim. Allah'ın sevgili elçisi o hanıma şunu söyledi. Eğer çocuğa bir şey vermeseydin, bu söz defterine bir yalan olarak yazılacaktı. Demek ki insan sadece çocuğunu değil, kendini de doğru söze alıştırmalıdır. Kıymetli kardeşlerim, bu tarz faydalı içeriklerin ön plana çıkması için beğenip paylaşın ve bir noktada olsa yorum yapın. Allah'a emanet olun.